Sevgi Şifa'ya hoş geldiniz. Bırakabilmek. İdeal durum, insanın mevcut durum ile uyum sağladığı andır. Çin atasözü. Konfüçyüs, bazı insanlara bir şey öğretmenin en iyi yolunun bunu örneklerle göstermek olduğunu biliyordu. Bu yüzden sınıfın tam karşısına geçti, eline bir vazo aldı. Tüm öğrencilerin görebileceği şekilde vazoyu havada tuttu. Diğer elinde bir elma vardı. Öğrencilerin meraklı bakışları arasında elmayı vazonun içinde bıraktıktan sonra vazoyu yere koydu ve şöyle dedi. Elmayı vazodan çıkarmayı başaran öğrenci elmayı yiyebilir. Çocuklardan biri acıkmıştı. İlk davrandı ve elini vazonun dar ağzından içeri soktu. Elmayı yakaladı, çıkarmaya çalışıyor ama başaramıyordu. Elimi çıkaramıyorum. Konfüçyüs, elmayı sıkı sıkı tutmaktan vazgeçmediğin sürece elini çıkarman mümkün olmayacaktır dedi. Çocuk elmayı elinden bırakmak istemiyordu. Ama sonunda zorunlu olarak bıraktı. Elini vazodan çıkardığında yüzünde şaşkınlık okunuyordu. Elmanın vazodan nasıl çıkarabileceği konusunda sizin bir fikriniz var mı? Konfüçyüs vazoyu yerden alıp ters çevirdi. Elma vazonun içinden yuvarlanıp avucunun içine düştü. Çocukların hepsi gülmeye başladı. Aslında o kadar basit bir şeydi ki bu. Konfüçyüs, fakat bu göründüğü kadar basit değil dedi. Elmayı havada tutuyordu konuşurken. Bazen bir şey gerektiğinde bırakabilmek zor bir iştir. Onu bırakabilmek de bir beceridir. Eğer bir şeyi zorla tuttuğunuzda ulaşmak istediğiniz şeyi engellediğinizi görüyorsanız, o zaman onu özgür bırakmalısınız. Eğer yanlış bir şey yapıyorsanız, o zaman buna son vermelisiniz. Eğer kendinize ve başkalarına karşı dürüst davranmıyorsanız, bu hilekarlığı hemen durdurmalısınız. İşte ancak o zaman hedefinize ulaşabilirsiniz. Sevgiyle.